Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yanımızda Robo Mike var ve Robo Mike'ı altın 3'ün dibine kadar getirdim. Sadece 1000 puanım kaldı. Random bir şekilde ustalık yolunun sonuna geleceğim. Bu seferki taktiğimiz tamamıyla random. Yani aslında taktik maktik yok gibi bir şey. Önceki bölümlerde Edgar ve Mortis'i altın 3 seviyesine getirmiştik. O videoların ikisine de 3000'e yakın like geldi. Like atan herkese teşekkürler. Seriyi izlemekten keyif alıyorsanız şu anda videoya bir tane beğeni bırakmayı unutmayın ki ona göre serinin devamı da gelsin. Sonraki bölümde hangi karakterin ustalığını yapayım onu da yazabilirsiniz. Ya bugün savaş topu haritası çok fazla güzel değil arkadaşlar. Yani açık bir harita denk geldi ama ben Dynamike'la birlikte oynamaya çalışacağım. Savaş topu oyun moduna giriş yaptık yani harita çok fazla uygun değil maalesef arkadaşlar. Olabildiğince açık bir harita yani baktığımız zaman. Bakalım artık hayırlısı. Kanka mide sen geç. Mide sen geç. Alo Melodiye. Melodiye. Melodiye mide geçmedi. Hocam şöyle sen bir don o zaman. O mide geçmiyorsa senin donman lazım. Şimdi ben orada değilim kral. Ben orada değilim. Tamam mı? Şöyle seni de bir indirelim artık. Oğlum nereye kaçtın? Allah'ın aşkına. Yakalayamadık adamı. Ya haritanın kötü bir nokta... Ne yapıyorsun kanka? Oto basma bence. Dur sakin ol. Ben ara ara oto basarım ama kendim de derim. Oto basmayın pişmanlıktır diye. Çünkü saçma sapan yerlere gidiyor. Az önceki olduğu gibi. Abi map olabildiğince kötü bir map geldi. Açık bir harita. Ben burada oynamaya çalışıyorum. Yani random oynamanın yanı sıra bir de bu zorluğu yaşıyorum. Evet güzel güzel. Diğerini yakaladık. Aa attı adam. Ulti attı manyak. Gol attık oğlum biz o zaman. Niye öyle bir şey yaptın ki sen? Sen niye öyle bir şey yaptın? Alo neredesin Cordelius? <laughs> Garip hocam garip. Şöyle Barzo gidelim mi o zaman arkadaşlar, ne diyorsunuz? Öf vallahi kilimizi aldık. Ultiyi bir daha bir ortaya doğru bir basayım. Onu da ben vurdum bu arada. Ay yok lan bizim adam vurmuş. Oğlum niye adamın sağına atıp adamın işini zorlaştırıyorsun ya? İşte random arkadaşlar, olay bu. Evet. Olay bu demiştim zaten. Olayın bu olduğunu söylemiştik. Arkadan onunla vurur muyum? Yok yetişmedi ya. Zorlamasaydım keşke, daha tatlı olabilirdi. Pozisyon devamı. Şöyle sen bir yine düş kardeşim. Ya aksesuarım var artık. Anla ya. Artık oğlum adam bana gelmiş. Adam bana gelmiş. Tamam bizim agamız Melody agamız halletti orada. Fang maalesef güven vermiyor. Aa pas vermeyi denedi bak. Pas vermesi güzel. Güzel bir işaret. İyi işaret. Aksesuarım kalmadı, sen dua et. Onu bir indirelim. O topun orada ya. Tamam bunu hallederler zaten. Topu safe'e almış. Güvene almış oldum. Bu bizim için şu anda yeterli. Ye onu Fang. Bak onu bile alamadı. Yani şimdi. Heh helal be sonunda be helal. Sonunda beklediğimiz performans bu. Ne yapacaksın? Bana mı geldi? Abi bir dakika lan, kesmem lazım benim bunu. Benim bunu kesmem lazım. Adam gol atacak ha. Geldim.
Tamam güzel. Şak o da gidiyor. Yani açık harita olsa bile arkadaşlar bir şekilde oynanıyor ya. Hani hiç katkımız yok diyemeyeceğim. Güzel bir katkımız var bence. Maça güzel bir katkımız var. Şöyle hiper şarjımı basacağım. Oraları bir rahatsız edeceğim. Bir oğlum ya kill aldık da yani gol yedim bu arada. Bizim adam kesti onu biliyor musun? Gol niye atmıyor acaba? Çok merak ettim. Evet boş boş bekliyormuş kardeşim. Yani güzel bir maç çıkardık bence bak. Haydi bakalım arkadaşlar, soygun haritasına geçiş yaptım şu anda. Sebebini söyleyeyim. Savaş topu haritası açık olduğu için hani bir de üstüne random'la oynadığım için bir tık beni kanser etti. Yalan yok yani. Çünkü random gelenler büyük bir katkı sağlamıyor maça. Ben de dynamike oynadığım için inanılmaz bir katkı sağlayamıyorum. Ama soygunda bu katkıyı oğlum kalkan bastı adam. Adam kalkan bastı son anda. Onu beklemiyordum. Onu beklemiyordum. Şöyle seni bir indirsem güzel olacak. Tamam bir tane daha attın ve öldün. Tamam güzel, o gitti. Ama yani soygun haritası inanılmaz map'e uygun olduğu için ben burada oynarım dedim ve burada olaya girdik. Ya gitti adam ya. O kasaya çok vuracak ya arkadaşlar. Neyse. Yani ben savunmaya gidemem şu an. Buradan savunmaya gidersem hasarımızı da verememiş olacağız. Artık o Edgar doğduğu zaman savunsun. Ha, burada görmüş olduğunuz gibi duvar arkası çatır çutur ben kasaya oynayabiliyorum. Böyle 3200 3200. Sakin sakin. Sen de bir don kardeşim. Tamam mı? Sen bir donduktan sonra ben şöyle bir Hyper Charge. Hyper Charge'ımıza vurduktan sonra olayımız zaten artık bitti yani. Atayım mı? Atıyorum. Hazır mısınız? Attım. Hadi geçmiş olsun. Haydi bakalım. Oha, karşıda da iki tane atıcı var. Bizde de yine iki tane atıcı var. Değişik yani. Bir de iki tane de hani biri ayılı biri taretli karakter. Yani böyle tam böyle kafa kafaya gibi bir durum var. İki atıcı bu tarafta. Hocam selamlar. Bunun menzili benden iyi mi bilmiyorum bu arada. Olabilir. Yalnız tik işe yaramaz biliyor musun kanka? Tik birazcık olmaz gibi. Domat 753'ü de buradan düşürmüş olduk. Tamam güzel. Şöyle bir kasamıza hasarımızı verelim o zaman. Kasaya bayağı bir vurduk. O bir kendini göstersin bakayım bir. Aksesuarı bu kadar erken basmasa mıydım? Yok yaradı yaradı. Oğlum adam zıpladı yala. Adam zıpladı yala. Bunu geçirmemem lazım bu arada kasaya. Bizim kasaya. Adam geldi yala. Domatı düşürür müyüz? 50 canı kaldı domatın. Sen gittin kanks. Sen gittin kanks. Jesse hiper de almış. Maşallah. Jesse'den bu kadar kim mermi yiyor Allah aşkına arkadaşlar. Jesse'den bu kadar mermi yemelik bir durum yok yani, biliyor musunuz? Tamam seni ben geçirmemem lazım. Seni geçirmemem lazım. Tamam. Ya hayır işte ya. O son mermiyi yemesem ikisi de ölmüştü. Büyük problem şu an. Büyük problem. Şu ultiyi falan da basmam lazım bu arada. Aynen. O Lowry de gelmiş. Ya tik yani abi. Tik ne işe yaradın kanka sen şu an? Anlat bakalım hadi. Hadi bir anlat. Tamam. Nita onu kesecek abi. O yüzden gitmiyorum ben oraya.
Yani şuradan şöyle bir vuracağım. Şöyle kaçar gibi yaptım. Kaçmadım ama buradayım. Bana bir ulti versene Tomar. Tomar'dan bir ultiye teşekkürler. Eli bitirdim. El biter hocam. El burada biter ya. Bir mermi daha be. Bir mermi daha be. Ya Lobri. Salsana kardeşim beni. Beni bir salsana. Beni niye salmıyorsun? Ben geldim. Yine mi hiper bilmem ne cartçurt ya. Bir dur be kardeşim, ne ara aldın? Sana harbiden kim vurdurtuyor bu kadar? Onu anlamıyorum ki ben. Şuradan bir ulti. Tamam, onu aldım. Onu da sen aldın. Bitirdiniz. Tik vuruyor mu tik? %1 1 vuruyor kardeşim benim. Bitir artık. Heh, bir %2 daha. Ama öldü mü o? Kim öldü? Ha, çok şükür. Tik'in katkısını çok merak ediyorum. Hadi Tik'in katkısına bakalım. Daha o da tam kafamın üstüne geldi ya. Tik 1'e 3 oynamış. Peki. Yani kasaya da vurmadı muhtemelen. Ben onu da söyleyeyim size. Kasaya vurduğunu da zannetmiyorum. Bu arada yanlış anlamayın. Amacım adamı aşağılamak da değil. Yani yanlış karakter tercihi oyunu kaybetmenize sebep olabilir. Yani bunun tecrübesini edinin. Yani Tik mesela bu haritada oynanmaz. Haydi bakalım. Karşıda Bibi Chuck gördüm. Bir tane de Spike gördüm. Biz yine iki tane atıcı olduk. Yani soygunda ilginç bir şekilde benim takımıma atıcı gelip duruyor. İlginç. Yani bu kadar. Olay bu kadar arkadaşlar. Harbiden iki tane atıcı niye geliyor bilmiyorum ama geliyor yani. Şuradan şöyle sen bir dondun kardeşim, tamam mı? Sen şöyle donduktan sonra, öldükten sonra Spike ölmedi ama terbiyesiz. Spike'a yakıştıramadım. Hani ben olsam benim hatırıma düşerdim yani orada. O düşmedi ama. Bizi pek umursamadı bizim hatırımızı. Çocuk adam öldün çocuk adam. Yol kapalı, gidemiyorum. Tamam. Bibi yine koşa koşa geliyor mu bir yerden? Geliyor. <laughs> Bibi geliyor. Bibi abi gel. Şöyle bir aktarı bastık. Bence yedin sen onu. Tam tahmin ettiğim gibi. Geriye doğru fake verir mi? Vermedi. Üstüme geldi. Onu beklemiyordum. Buraya attın ultini sen. Bravo. Tebrikler. Ben geri kaçtım o zaman. Spike'ı geçirmesek iyi olabilir. Şöyle bir ulti. Şöyle bir tamam güzel. Şöyle kasaya da vuralım birazcık. Kasaya da bir gelmişken bir selam çaktım şöyle şuradan. Geri çıkıyorum ben buradan. Şöyle gelmedi tamam. Adam gelmedi. Fake yedik. Fake yedik. Aksesuar basmış. Aksesuar basmış, ölmeyeyim. Tamam, onu da aldım ben. Tamam güzel güzel. Bas Rico, bas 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 bas. Adam. Bitti hocam. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Güzel savunma yaptık biz. Rico'dan da güzel ataklar geldi. Eli tertemiz kazandık. Haydi bakalım. Dynamike, Rico ve Spike gördüm karşıda. Oha, Baba Pro büyük mü? Ne diyorsun ya? En büyük Baba Pro geldi yanımıza. Bakalım neler yapacak. Bizim için güzel şeyler yapmanı istiyorum. Büyük Baba Pro. Rico'cuk burada. Tamam. Karşımıza denk geldi. Dino burada. Seni ben buradan geçirmem ama sen çok yanlış bir yola girdin ya şu an. Yani ben söyledim. Ben uyardım hocam.
Şuradan bir kasaya gidelim o zaman. Şuradan bir kasaya vurduktan sonra şu Spike'ı bir düşürelim arkadaşlar. Şöyle bir de Rico'yu düşürelim serisinden. Serisinden Rico da düşer. Şuradan şu Dynamike'a da değerse. Ah. Aa değdi değdi değdi. Tamam tamam. Değmedi sandım. Ucundan değdi o da. Şurada sana da bir tane vurdum. Hiper'i bir alabilir miyim? Aldım, teşekkür ediyorum. Dino orada olduğu için bir canı doldurmam lazım. Güzel bir el yakaladı adam. Yani risk aldı aslında. Hani tamam oradaydım da yani. Atmasını da beklemiyordum ya. Adam attı yani, hiç affetmedi. Hocam sen git kasaya vur ya. Vallahi vur hadi lan, saldım seni. Hadi büyük bir risk aldım şu an. Merak ediyorum kim kazanacak. Acaba bir tane aksesuarla kazanmayı başarabilecek mi adam? Güzel vurdu adam. Maçın heyecanı oldu bence. Güzel bir hareket yaptım ben. Fair play yani, adamı saldım orada. %40'lık güzel bir hasar. Şimdi seni salmıyorum ama yeter artık. Ya da salıyorum, hadi sen de git ya. Hadi Rico sen de git hadi. Hadi kardeşim hadi. Şaka düş. Düştün. Tamam bitirdik arkadaşlar. Hadi geçmiş olsun. Yani güzel bir eldi yine. Adamları perişan ettik diyebiliriz yani. Haydi bakalım, bu sefer de Crow ve El Primo geldi yanımıza. Bizim komp yani Crow hiper şarj alıp kasaya bir ulti böyle içinden basarsa kazanma şansımız var arkadaşlar. Yoksa bilmiyorum bak sıkıntı, Miko falan var karşıda. Miko şu an hem bana hem Crow'a anti. Ve bana oynuyor şu anda. Yani ikisini de bıraktınız mı siz gerçekten? Hani Crow sen kasanın içine gitsen bile dostum çok fazla bir hasar veremeyeceksin ya. Hani ulti multi bir şeyler olması lazım. Güzel vurdum ben onu. Tamam o da tamamladı. Güzel oldu, güzel güzel. Tamam şu anda iyi bir hasar çıkartabiliriz. Böyle bir tane ben bir vurayım. Yani dondurduk da abi olmuyor ki ya. Buyu kesmem çok zor arkadaşlar. Adam anti zaten direkt. Evet Miko kasada kalıyor. Benim şunu oynamam lazım. Bu beni keser. Bir tane daha bir vursam aslında. Heh tamam. Hiper şarjımı aldım. Yani şöyle bir biraz bir vuralım. Şöyle biraz bir vuralım. Tamam geri kaçtım. Crow atladın kasaya. Ben de şöyle vurdum. Seri seri Crow, seri Crow. Oğlum niye öldün ona ya? Lan ona ölmesen alabilirdik hele. Hadi. İşte bu. %1. %1. Yine götürdük hocam. Yine götürdük. Miko'ya karşı falan götürdük yani şu an öyle bir durum var. Haydi bakalım artık son ellerimize giriş yapıyoruz arkadaşlar. Vay, karşıda da Thor Bibi kostümü var. Hocam biz de aldık, ne yapalım ya, bizde de var. Hocam bizde de var. Oyna be kardeşim be, ne geriye ateş ediyorum be. Ne var sanki arkanda bir şey mi var? Aksesuarı biraz göstererek bastım galiba. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Olmadı gibi. Bu vatandaş galiba beni tanıdı ama yine de vuruyor. Peki teşekkür ederim. <laughs> Vurabilir tabii ki yani, vurmayacak diye bir kural yok. Dönünce böyle genelde başta vurmuyorlardı da adam direkt sattı. Kanka ayıp ettin. Ben de sana vuracağım o zaman. Atla bakayım.
Seni şöyle bir yakalayalım. O atlayacak ya. Şöyle şuraya iki tane mermi. Size bir yardım ederim arkadaşlar. Daha sonrasında karşı kasaya hasarımı vermeye giderim. Seni de bir tur daha düşürürüm şöyle. Ha, aksesuar bastı. Birazdan atlayabilir. Çok problem o. O büyük bir problem bizim için. Şöyle bir aksesuar bastım. Oo, aksesuarıyla o kendisi bitirdi zaten. Tamam, seni de bitirdik. Sen bir gelsene. Hiper şarj alacağım ya. Hiper şarj istiyorum. Yok, sana dönme yok hocam. Öyle bir şey yok. Şimdi hiperimi bastım. Şöyle biraz bir vuralım. Şöyle seni bir yakalayamadım. Vursana Rico, adamsın. Bizim Rico değişik oynuyor arkadaşlar, farkında mısınız? Hareket ediyor öyle etmiyor arası ama bir şekilde vuruyor yani adamları. O da ayrı bir kafa. Şöyle şu arkadan gelen Rico'yu ah ucundan. Hadi kanka artık ölmen lazım senin. Sana vurduğum merminin haddi hesabı yok. Artık öl. Oğlum adam can aldı ya orada. Tak gitti. Tak. O gitmedi. Tamam, onu bu sefer yakalayamadık. Oo, o bizi yakaladı. %10 ya. Hadi vururuz ya. Edgar içine girmen lazım ya adamın hani. Oha oğlum, kaybediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar maç gidiyor buradan. Maç buradan gidiyor. Yok yok, gitmez gitmez. Hiç problem yok. Siz rahat olun. O iş bizde. Ben ilerliyorum abi artık. Ben artık ilerliyorum. Ben artık ilerleyemiyorum bu arada. Adamlar savunmayı da atağı da şu an çok güzel yapıyorlar. Şimdi hani diyecek hiçbir şey yok. Tamam güzel, onu da aldım. Rico'cuk nerede? Rico'cum orada değilim ben ya. Buradayım bak, selam. Şöyle bir tamam, ben aldım. Ben artık aldım aga. Bu iş burada biter. Hani beni kesmeye gelebilirsiniz ama mermilerimden kaçamazsınız. Mermilerimden kaçamadınız. Güzel bir galibiyet daha almış olduk. Evet, son maçımı da buradan kazanmış oldum arkadaşlar. Yine güzel bir el çıkardık. Biraz fazla öldüm ama hocam yıldız oyuncusu yani. Kasaya verdiğim hasarın haddi hesabı yok. Evet oğlum, düşük kupaymış lan bir de son el. Buradan görmüş olduğunuz gibi ustalık rütbemizi 24.800'e kadar getirmiş olduk. Arkadaşlar karakterimiz de 800'e geri geliyor. O çok önemli değil zaten. Onu kasarım sonrasında. Ve görmüş olduğunuz gibi 24.800'de 24.800 bir like hak ediyor şu anda. Bak şu tablo bir like'ı hak ediyor. Ödüllerimizi isterseniz toplamaya başlayalım. Kredilerimiz falan da var. Tabii ki bunları da alacağım. 200 güç puanı. Hocam 41.000 olmuş artık yani. Haddi hesabı yok. O da inanılmaz arttı. Şöhrette de güzel ilerliyoruz. Satürn şöhreti 2'ye artık bayağı bir yaklaşmış oldum. Dynamike'ımın rozetini buradan alıyorum. Onun dışında yeni oyuncu simgemiz geliyor. Ve son olarak oyuncu karakter ünvanı Cici Kuş'u buradan alacağız. Şöyle bastım. Cici Kuş ünvanını da buradan almış olduk. Bu ünvan artık savaş kartında gösterilebilir diyor. Şöyle hemen bir profilimize gelelim. 3 tane Brawl Pass'ten ünvanımız var. 3 tane de karakterlerden ünvanımız var. Tabii ki artık şöyle bir Cici Kuş'u kullanmamız lazım. Sonuçta bunu yeni yaptık. Savaşçı kartımda artık bu şekilde gözükecek. Videonun da burada sonuna gelmek istiyorum. Sonraki Brawl Stars videolarında, sonraki ustalık videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.